Rojin Kabaiş davasını üstlenmedim. Şöyle ifade etme şansı olsun. Rojin Kabaiş'in maruz kaldığı eylemin bir cinayet olduğu ve bir cinsel istismar, cinsel saldırı eylemi ardından gerçekleştirilmiş bir cinayet olduğu hususunda mevcut verilerin ortaya koyduğu temel bir sonuç var.
Mattia Ahmet Minguzzi davasıyla Türkiye'nin gündemine oturan, son günlerde ise Rojin Kabaiş davasına destek vereceği açıklanan Avukat Ersan Barkın yanımda şu anda. Kendilerine sorularımızı yönelteceğiz. Son dönemde Mattia Ahmet Minguzzi'nin son karar duruşması Türkiye'de çokça ses getirdi.
Evet. Evet. Evet.
Bunun ardından Rojin Kabaiş davasını da siz üstlendiniz. Bununla ilgili söyleyecekleriniz var mı acaba?
Tabii şey Rojin Kabaiş davasını üstlenmedim. Şöyle ifade etme şansı olsun, daha da güzel. Biz herhangi bir dosyada vekillik üstlenmek için dosyalara dahil olmuyoruz. Biz kaybettiğimiz evlatların hepsinin bizim evladımız olduğunu bilerek o mücadelenin bir parçası olmak için dahil oluyoruz. Benim profesyonel olarak, vekil olarak görev aldığım tek dosya Mattia Ahmet Minguzzi dosyası. Bundan sonra da kalacak tek dosya olacak. Onun dışında Rojin Kabaiş dosyasına dahil olmamız Sayın Sedat Peker'in bir kız babası olarak ve buradaki mağduriyeti, acıyı isyana dönüştürmüş bir biri olarak bundan duyduğu hissiyatı aileyle paylaşmama dair bir isteğiydi. Paylaştık ve dün kamuoyuyla paylaştığı için rahatlıkla ifade edebilirim. Rojin Kabaiş'in maruz kaldığı eylemin bir cinayet olduğu ve bir cinsel istismar, cinsel saldırı eylemi ardından gerçekleştirilmiş bir cinayet olduğu hususunda mevcut verilerin ortaya koyduğu temel bir sonuç var. Bu sonuca rağmen bu cinayetin aydınlatılmaması, aydınlatılması için hakkıyla bir toplumsal mücadele gösterilmemesi yarın aynı cinayete kendi evlatlarımızın maruz kalmasına dair bir potansiyel yaratır. Bu nedenle bunu mutlaka bilen, bu cinayetin nasıl gerçekleştiğini müşahede etmiş, tanıklık etmiş kişiler bildiklerini, gördüklerini anlatabilirler. Fakat çekiniyor olabilirler. Bu çekinme ortadan kalksın diye Sayın Peker hem bir ikramiye vaat etti hem de bu ikramiyenin şöyle bir önemi var. Maddi karşılıkla ilgili değil ama sizin hayatınızı değiştirebilecek bir ikramiye önerdi. Hem de bu ikramiyeyi vereceği konusunda kuşku olmayan birinin önermesi, hem de bu sözü ettiğinizde yarın size kuvvetçe sizden daha güçlü olduğunu düşündüğünüz insanların zarar vereceğinden de korkmazsınız, onun vaadine uyarsanız diye. Umarım bu adım Rojin Kabaiş'in maruz kaldığı cinayetin aydınlatılmasını da sağlar. Umarım Mattia Ahmet Minguzzi dosyasıyla birlikte biz evlatlarımızı sokağa özgürce salabilecek bir ortam hazırlarız. Ortama sahip olabiliriz. Bu devleti o hale getiririz. Bu da aslında Minguzzi dosyasında üst mahkemelerin vereceği kararlara bağlı. Çünkü bu haliyle toplumsal mücadelemizin hakkıyla bir muvaffakiyetle bittiğini söyleyemem.